Bir düz bir ters kanalıma hoş geldiniz. Rabbim cümlenize sağlık, sıhhat, afiyet, huzur versin. Kamera videomu çekerken attı videom. Önemli değil. Bakın bu şekilde modelini kenardan devam ettiriyorum gördüğünüz gibi. Bel kısmına geldiğimde hırkamda bir düz bir ters örüyorum. Lastik gibi lastik örüyorum. Bunu altı yedi sıra öreceğim, tekrarlayacağım. Tekrar modelime devam edeceğim. Hırkamın aynı şekilde düz ve kenarlardan model olarak ön yüzünden devam edeceğim. Bedeni bütün birleştirmiştik zaten. Tüm hepsi kanalımda mevcut. Bir de oynatma listesi yaptım. Ee, hırkamızın tamam videolarını oradan kanalımda bulabilirsiniz. Ben şimdi kapşon için ilmek alacağım. Onun için bel kısmında o küçük bir şekilde anlatmak istedim. Şimdi kollarını en son yapacağım. Önce kapşonunu yapacağım. Şimdi buradan kapşon için ilmek alacağız. Şöyle iplerimiz e, altın ilmekle ören bayanın star ipi e, altı yedi numara şişle de örmeye devam ediyorum. Siz istediğiniz şişle örebilirsiniz. Onu da kısaca anlatımını söyleyeyim. Ben şimdi iplerimi hemen birleştiriyorum. Çünkü e, kapşon için çok kolay kapşon yapacağız. Bu siyah hırkamı da aynı kapşondan yaptım. Aynı şekilde kapşonlarını yapacağız. Siyah hırkam çok güzel oldu ama siyah olduğu için onun devamını getiremedim. Ama çok güzel oldu. Bu da onun gibi. Bu ondan da güzel olacak gibi duruyor. Bakalım göreceğiz bir bitsin. Bittikten sonra anlaşılacak. Şu, şimdi ben iplerimi ayarlıyorum. İplerimi ayarlayayım ki sorun olmasın. Şimdi iplerimi ayarlarım. İki kat örüyoruz iplerimizi. Şöyle misinalı şişimle devam ediyorum. Şu lastik kısımdan şuradan ilmeğimi çıkartıyorum. Bakın. Tam lastikten. Burada on tane şey var. İlmeğimiz var. on ilmekten on tane ilmek çıkartacağız. Birini çıkarttım. Ve ikincisini çıkartıyorum. Şuralardan hemen alıyorum. İkincisini. üç dört beş altı yedi sekiz. Ha, buraya geldiğimde sekiz oldu. Terse kadar on ilmeğimizi alacağız. iki, dört, altı, sekiz oldu. Biraz seyrek aldım sanırım.
Şöyle hemen yanından bir tane çıkartıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve onuncuyu da buradan çıkartıyorum. on tane ilmeğimi çıkarttım. Lastik olarak buradan devam edeceğiz kapşonumuzda. İki ilmeğimizde ters vardı burada biliyorsunuz. Şöyle hemen delik oluşmaması için ilmeklerimi içerisinden almaya çalışacağım. İki ilmeğimizde ters var burada. Şimdi modele geçiyorum. Modelde de on ilmeğimizi alacağız. Tekrar düz kısımdan bir. Bakın modelin düz kısımlarından alıyorum. iki. Modeli de devam ettireceğiz. iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz yapıyor. sekiz modelimiz pardon. Modelimiz sekiz, altı, yedi, sekiz. Modelimizden sekiz tane ilmek çıkarttık. Bakın burada iki tersimiz var. iki, dört, altı, sekiz. iki ters daha var burada yanda. Şöyle bakın şu kısımlardan alıyorum ki delik oluşmasın diye. iki ters buradan. Ve diğerleri düz olarak alacağız ama şimdilik tabii ki ilmeklerimizi almaya devam ediyorum. Burada kaç tane ilmek çıkartmışsak öbür yakada da aynı ilmeklerimizi çıkartacağız. Bakın. Şimdi son ilmeğimi de şuradan alıyorum. Toplamda kaç ilmek yapmışım hemen sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz almışım. Şimdi yirmi sekiz ilmeğimizin üzerine buradan yakadan devam ediyorum. Şuralardan bakın dip kısımdan alıyorum. Bakın şuralardan alırsak şu kanatlardan delik oluşur. Onun için düz kısımlardan alıyorum. Bir aldım. iki aldım. üç aldım. Şimdi şuraya düz kısma geçiyorum.
Şimdi buradan alıyorum, artık devam ediyorum. Bütün ilmeklerimi bu şekilde alıyorum. Bu yaka kısmı kolay. Bütün düzlerden, şu iç kısımlardan alıyoruz. Yaka kısmı kolay. Bütün ilmeklerimizi alacağız. Şimdi bunu ön yüzüne kadar devam ettiriyorum. Ön yüzünde de yirmi sekiz ilmeğimizi alacağız. Ön yüzü biraz da ön yüzünde yakalarda dikkat edelim. Sayılarımız aynı olsun. Kapşonumuz kayma yapmasın sonra. Burada kaç tane ilmeğimiz varsa hepsini alıyoruz. Ben bunu otuz yapmıştım. yirmi beşe düşürdüm hanımlar bu sayıyı. Zaten kenarlarında da yaka çıkarttığımız için bir doğrulardan alıyoruz. Bunu anlatırken ön yüzünü anlatmıştım. Bütün ilmeklerimi aldım. O şey boyundan da. Şimdi karşıya geçiş yapıyorum bakın. Şu yan kısımlardan. Şurada kaç ilmek almıştım? Şu yandan ona bakacağım. bir, iki, üç, dört. Bakalım. bir, iki, üç, dört. Şimdi karşıya geçiş yapıyorum şey. Şu yakaya. Buradan da yirmi sekiz tane ilmeğimizi alacağız. Şimdi burayı kesmeden anlatmak istiyorum. Bazen anlaşılmıyor çünkü. Şu modelimizi iç kısımlarından gördüğünüz gibi modelimizi iç kısımlarından alıyorum. Bakın. Buralardan almıyorum. Şişimizin bittiği yerlerden yirmi sekiz tane ilmek tamamlayacağım burada. Şimdi düz yere geldim. Bakın şeye geldim. Burada e, modelimize geldim. Modelimizden bir tane aldım. İkinciyi aldım. Üçüncüyü aldım. dört, beş, altı yaptı. altı yapmayacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, sekiz olacak. bir aldık. iki aldık. üç aldık. dört, beş, altı, yedi iç kısımdan ve sekiz. Şuraya sekizi tamamlıyorum.
yedi, sekizinci de şuradan çıkartıyorum son, son ilmeğimi. Bakın düz modelde model koyacağız çünkü buraya. Şimdi iki tane de tersi var burada. İki tersimizden de aldık. Şimdi burada modelimizi on tane alıyoruz. Şey, lastiğimizi. iki, üç, dört, beş, altı, altı, yedi, sekiz, sekiz, dokuz, on olması için bir birkaç tane fazla aldım demek ki buradan. ona tamamlayacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve onuncuyu da son ilmekten alıyorum. Bunlara dikkat edin hanımlar alırken. Da sayılarımız eşit olsun. Şimdi sayacağım bakalım yirmi sekiz mi oldu? Şuradan sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi yedi olmuş. Bir tanesini sondan çıkartacağız. Şunu ayarlayayım. Şimdi şişimi çekiyorum. Nerelere takılmış? Takılmış. Şurada ilmeğimi alırken biraz zorlandım. Bunu şu şekilde takarak buradan çıkartıyorum. Aynı eşitte olacak hanımlar. Onu da bilgisini vereyim. Hemen ters yüzüne geçiyorum. Biraz tabii hepsi bitmeden anlattığım için örken biraz zorlanacağım şişler var çünkü. Daha bitmedi. Şimdi ters olarak başlıyorum. Bir düz, bir ters, on tanesini. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Şimdi bu iki düzümüz var burada. sekiz tane ilmeğimiz ters. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. iki düz. Şimdi diğerleri ters. Şimdi burada bir tane ilmeğim eksik olduğu için şurada da aradan bir tane ilmek çıkartıyorum. yirmi sekize tamamladım ilmeğimi. Bu şekilde artık ters olarak öbür yakaya kadar geliyorum. Öbür yakada da göstereceğim hanımlar. Şimdi burada modelimizi tekrar devam ettireceğiz. iki düz, sekiz tane ters. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. iki düz. Şimdi buradan artık bir düz, bir ters olarak devam ediyoruz. on tane ilmeğimiz bir düz, bir ters olacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şöyle bunu ters yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Aynı şekilde modelimizi uyarladık. Şimdi buraya düğüm atmayacağım. Düğüm olmaması için şöyle ipimi çekiyorum. Şişimi de çekerek ön yüzüne geldim. Ben bir düzelteyim. Şimdi ön yüzünden modelimizi oluşturacağız. Burada lastiğimi yapmaya devam ediyorum. on ilmeğimizi lastiğimizi yaptık. iki tane tersimiz var. Şimdi burada modelimizi oluşturacağız. Şuradaki orta ilmeğimi pardon orta ilmeğimi alacağım. Şöyle bir tane örelim kenardan. Şu arka yüzünden bir ilmeğimi iki ilmeğimin arkasından atlatarak ön alıyorum. Pardon, öyle yapmayacağız. Burada bir ilmeğimizi ördüğümüz için bu ilmeği bu tarafa alacağız. Şöyle arkadan bu tarafa alıyorum. Arkadan aldım. Bir ilmeğimi ördüm. Şimdi buradaki ilmeğimi tekrar üçüncü ilmeğimi ortaya alıyorum. Aldım. Onu da örüyorum ve diğerlerini de örüyorum. Aynı şekilde öbür tarafta da modelimizi tekrar kuracağız.
Bakın burada bir tane model götürüyorum. Lastikle beraber. Şimdi diğerler hepsi düz. Modele kadar hepsini düz örüyorum. Öbür yakada modelimiz var. Buraya kadar hepsini düz örüyorum. Bu kapşonumuzun ön yüzünde bu şekilde model gidecek. Şimdi iki tersime kadar geldim. İki tersimi örüyorum. Ördüm. Ee, bu şurada yapmış olduğum gibi, şurada yapmış olduğum gibi kenardan bir düz bırakıyorum. iki, dört, altı, iki, dört, altı, sekiz. Şuradan tersle karıştırmışım buraya. Hemen onu düzeltelim. Şöyle buraya düz sekiz tane düzümüz var. Orayı düzeltmem gerekiyor. Şuradan bir düzümü örüyorum. Arka yüzünden ilmeğimi bu tarafa alıyorum. Modelimi başlatmış oluyorum. Bakacağım. Şu öyle değil. Pardon. Gene karıştırdım. Şu ön yüzünü alıyoruz. Şu ilmeğimizi bu taraftan alıp ön yüzünü orta kısmı alıyoruz. Onu da arka yüzünden orta kısmı alıyoruz. Burada tekrar model başlattığımız için az bir şey kafamız karışabiliyor. Tekrar modelimi oluşturuyorum. İki tersimi ördüm. Burada lastiğimizi örmeye devam ediyorum. on ilmeğimi. Artık bu şekilde kapşonumu ben istediğim büyüklüğe kadar öreceğim. Hem modelimi oluşturacağım. Zaten modelimin detayları kanalımda mevcut hepsi. Oradan bakarak modelinizi örebilirsiniz. Kapşonu da bu şekilde örmüş olacağız. Şimdi ben on ilmeğim tekrar modelle beraber hepsi gidecek. Kapşonumun boyutunu, boyutunu bitirene kadar öreceğim. Kapşon boyutu bittiğinde nasıl birleştireceğiz onu göstereceğim videomun sonunda. Bakın burada iki düzümü ördüm. Modelimizi en son ilmeğimizi şunu da göstereyim. İki ilmeğimizin orta kısmı alıyoruz model şeyi, çünkü ilmekleri. Son ilmeklerimi de ortaya alıyorum. İki ilmeğimin arka kısmından alış, alıyorum. Ördüm. Bunu da ördüm. Şimdi son ilmeğimi şunu da öreceğim. Son ilmeğimi de ön yüzünden alıp, yani bu taraftan, arka yüz dediğim ters kısma geldiği için iki ilmeğimin üzerine atlatıp geçirdim, bu tarafa ördüm.
Şimdi burada iki düzümüz var. İki düz olarak devam edeceğiz. Şey, hepsi tamamı ters. Modelimiz bu şekilde ilerleyecek hanımlar. Kapşonda daha fazla anlatmama gerek yok. Modeli biliyorsunuz zaten. Ayarlamasını yaptık. Yaptıktan sonra, bitirdikten sonra ben en son kapşonu nasıl birleştireceğiz onu göstereceğim artık. Şimdi hanımlar, ben kapşonumun boyut kısmını ördüm, uzunluğunu. Hemen size santimini vereyim. yirmi yedi santim örmüşüm. Ee, bunun kapatma işlemini yapacağız. Şöyle iki şişimi şuradan tam orta yerden şişimi çekiyorum. Bakın eşit bir şekilde şişimi çekiyorum. İğneme ipimi taktım. Bakın şu şekilde. Çok kolay bir kapatma işlemi yapacağız. Dikme işlemi olmadan kapşonumuzun boyutunu ördükten sonra bu işlemi yapacaksınız. Ön yüzünden de yapabilirsiniz, arka yüzünden de yapabilirsiniz. Ben arka yüzünden yapacağım şu şekilde. İğnemi taktım. Ördükten sonra şimdi şuradaki ilk ilmeğimden iğneme geçirip çektim. Sonra ikinci ilmekten çektim. Şu şekilde bir öbürkünü de çıkartıyorum şişimden. İkisini bir ekledim. Bakın buradan alıyorum. Bir de buradan alıyorum. Alttan veya üzerinden hiç fark etmez. Şöyle çekiyorum ipimi. Bu ön yüzüne gelecek hanımlar bu şekilde. Sonra ilmeğimi çıkartıyorum şişimden. Bakın çıkarttım, çektim. Sonra buradan çıkartıp çekiyorum. Önce buradan, fark etmez, veya buradan veya oradan, her birini dikmeden bu şekilde esnek oluyor hanımlar bu dikiş. Onun için ben böyle bir dikiş tercih ettim. Şurada bulanık olmaması için ayarlıyorum. Şimdi buradan çektim. Sonra buradan ilmeklerimi sırayla alıyorum ve şişimden çıkartıyorum. Bakın bu şekilde bir arka yüzünden hiç belli etmeden kapatma işlemini uyguluyorum. Ben şimdi bu şekilde bütün ilmeklerimi alacağım.
Sonra buradan kapatma işlemini yapacağım hanımlar. Kapşonumun ilmekleri bitene kadar, son ilmeğe kadar kapatacağım. Bunu çok fazla sıkmadan şöyle bir esnek bırakabilirsiniz. Çok fazla sıkmayın. Bütün ilmeklerimi kapatıp geliyorum hanımlar bu şekilde. En sonunda göstereceğim. Beden kısmında lastiğini bitirdim, onu da göstereceğim. Bakın bu şekilde bir kapatma işlemi oluyor. Arka yüzünden de. Sonra gösteririm, bitireyim. Sonda iki ilmeğim kaldı. Bunu da böyle geçiriyorum. Sonra bunu da geçiriyorum. Ve genişliğini siz kapşonunuzun şeyine göre ayarlayın. Çok fazla sıkmadan. Bakın ben geniş bırakıyorum burayı. Şu şekilde. Kapşonunuzun genişliğine göre ayarlayın artık. Ne kadar genişlik istiyorsanız. Burayı iyice sabitliyorum ki sökülme yapmasın diye. Daha da uzun örebilirsiniz. Biraz daha uzun istiyorsanız kapşonunuzu. O size kalmış bir şey. Ben şimdi ipimi buradan çekiyorum. Makas almamışım yanıma. Şöyle hemen ayarlayayım. Bakın kapşonumuz bu şekilde bitmiş oldu. Çok da güzel oldu hanımlar. Bakın. Zaten şey gençler süs olarak genelde bunu kullanıyorlar kapşonu. Kafalarına takmak için değil. Onun için çok büyük yapmanıza gerek yok. Çok da güzel oldu hanımlar. Bakın arka kısmı da bu şekilde. Gördüğünüz gibi dikiş yerimiz de bu şekilde oldu. Çok güzel oldu. Bakın. Şimdi ben size beden kısmını kısaca anlatımını yapayım. Kollarını en son artık hepsini bir ördükten sonra kollarını lastik yapıp beden kısmında lastik yapıp bitireceğim. Kollarını en sona bıraktım. Şöyle bakın. Kenar kısmında zaten lastiğimiz var. Beden orta kısımda tam lastiğimi ayarladım. Kemer gibi olsun ve birazcık e, bel kısmı çok bol görünmesin diye. Siyah da yapmamıştım. Az bir şey bol görünüyor. Onun için siyah da yapmadığım için bunu da yaptım hanımlar, bel kısmına lastik. Onun için güzel görünür diye düşünüyorum. Güzel olacak diye. Çünkü siyah da yapmadığıma pişman oldum lastik bel kısmına. Şu şekilde modelimi de örüyorum.
Şuradan modelimi çekiyorum. Modelimiz bu etek lastiğine kadar devam edecek. Boy kısa. İsterseniz bu şekilde kısa hırka da yapabilirsiniz. Bitirebilirsiniz. Şimdi ben lastiğimi göstereceğim size. Kapa, bu şu şekilde işlemle ben orta yere geldiğimde size göstereyim hanımlar. Lastiğimi bitirdiğimde böyle düz olarak artık uzunluğunu ayarlayacağım ben. Bu bel kısmı dediğim gibi böyle kısa ceket olarak burada lastikten bitirebilirsiniz veya biraz örerek lastikten bitirebilirsiniz. Modeli de lastik yapabilirsiniz bitirirken. Ben en sonda bitişine atacağım hanımlar. Hırkamızın son halini de göstereceğim size. Bakın şu şekilde tam bu kısa hırka için gençlere idealdir hanımlar. Biraz daha şöyle getireyim. Çok da güzel oldu. Bakın. Şöyle biraz daha gelecek o. Artık bitmeden şu an tam gösteremiyorum. Şöyle bakın lastiği de şu şekilde kenar kısmı olacak. Tabii ben en son lastikle modelimi de lastik yapacağım. Öyle bitireceğim. Bakın bu şekilde. Çok da güzel oldu. Kapşonumuz da güzel oldu. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenir ve yaparsınız. Bu şekilde artık hırkamız bitecek hanımlar. Şimdilik hoşça kalın. Abone olmayı, beğeni ve paylaşım yapmayı unutmayın. En son kısa videoda bitişini de anlatıp bitireceğim hırkamı. Çünkü daha bedenini biraz daha öreceğim. Kollarını da öreceğim. Kolları var daha çünkü. Ee, tabii videolardan bilmem neden örgüye çok fırsatım kalmıyor. Bu şekilde anlatıp bitireceğim hanımlar. Abone olmayı, beğeni ve paylaşım yapmayı unutmayın. Abone olmak ücretsizdir. Ee, şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.